İşin açıkçası Türkiye Ligi'nde bu kadar şımartılmış, artık hakemlerle alay eder, hakemi alkışlıyor böyle. Hakem yüzüne bakıyor, kart gösteremiyor adama. Rakibe türlü türlü faul yapıyorlar, kart görmüyorlar. Hakemi aldatıyorlar, kart görmüyorlar, bir de üstüne ödüllendiriliyorlar. Bir de medyada çıkıyorlar, diyorlar ki aa haklı penaltıymış diyorlar. Bir de hakem yorumcuları çıkıyor penaltıymış diyorlar. Göre göre. Mertens Trabzon maçında rakibinin önüne ayağını uzattı penaltı alabilmek için. Buna görmelerine rağmen haklı bir penaltı dediler. Doğru bir penaltı dediler. O yüzden Fenerbahçe'nin en büyük sorunu medya, hakem yorumcularıdır. Bunu unutmayın. Ve şımartılan Galatasaray Avrupa'da gerçeklerle yüzleşiyor. Geçen sene de Sparta Prag aynısını yaptı Galatasaray'a. Ne oldu hani bu Sparta Prag müthiş takım. Bu sene ondan çok daha iyi olan bir takım olan Slavia Prag'ı Fenerbahçe yendi. Gördük. Demek ki Avrupa'da bazı gerçekler ortaya çıkıyormuş.